Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stick War Legacy'nin ikinci serisini, ikinci haritasını oynayacağız. Birinci haritayı oynamıştık, hatırlıyorsunuzdur. Şimdi ikinci haritayı oynayacağız. Abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Beğen, bildirim butonuna tıkla, zil, bildirimleri açıp zil butonuna da tıklamayı unutmayın. Hadi videomuza başlayalım. Sparatonlar çok güçlü ama. Sparaton, yüce Sparatonlar ağır silahlı ve iyi eğitilmiş piyadeler olarak bilinir ve mızraklarını fırlatabilir veya saplamak için kullanabilir. Sparaton, Sparaton heykelini yıkın. Bir tane bundan, bir tane ya da şunlardan biraz paramız olsun. Bir tane bundan. Hadi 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 hadi. Çalışın çalışın çalışın. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Sparatonları yenmemiz için bize bir yüz, yüz bin like lazım arkadaşlar. Bu Sparatonlar çok güçlü. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi hızlı hızlı hızlı. Çanta dolu. Sparatonlar gidiyor. Hadi çalışın çalışın. Hadi hadi hızlı hızlı. Daha üç dört kişiler. Yeneriz kesin. Hadi. Rakip gitti. Hadi saldırın.
Attack.
Bakalım neyse.
Hadi gel gel gel. Gel gel. Başkanım gel. Başkanım gel. Çok yavaş değil istiyorsun. Ben hepsini keserim. Hı. Ve biter. Yes. Bir çok çılgındı. Bu çok çılgındı. Gururlu Spartanlar gittikçe büyüyen görkem, görkemli imparatorluğumuzun karşısına çıkacak seviyede değildi. Devam et. Speraton gelecek. Speraton. Yes. Şimdi yükselteceğiz. Tamam, bunu da yükseldim. Şimdi bunu oynuyoruz. Sword size karşı. Dur, tekrar okuyayım. Sword karşı Sword karşı saldırı. Sword halkı topraklarına göre kazanmak için tüm güçleriyle size saldırmaya geliyor. Sword karşı saldırısına dayanın. Tamam. Şey yapacağız. Bunlardan toplayabilirsiniz yeter. Arkadaşlar. Şimdi böyle. Onlar çok fazla. Biz iki grup olsak yeter. Bakın göstereyim arkadaşlar. Kaç kişi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. otuz kişiler. Biz daha sekiz kişiyiz. Ha, bir tane daha olsa yeter. Saldırsınlar bakalım. Hepsini keselim arkadaşlar. Yes, hücum yapacağız. Hücum. Hücum. Çok güzel kesin. Doğrayın hepsini. Hücum yapın.
Kesin kesin kesin. Ve hepsi kesildi. Bunu da geçti. Sword'un büyük kalabalığını ortadan kaldırdınız. Şimdi bastırın ve Makigil'e saldırın. Tamam. Şunu da yükseltelim. Şunu yükseltelim. Tamam. Max Sword'a. Makigil. Makigil. Bu toprakların hakimleri, piyadeleri sersemleten büyüleri ve buyruklarını yerine getirmeleri için minyonlar çağıran büyüler kullanan büyücülerdir. Makigil heykelini yıkın. Bunlar alacağımız malzemeler. Bu biraz uzun sürecek savaş. Ben hemencecik şunu alıyorum. Hazır size de göstereyim ne yaptığımı. Şunu alıyorum. Buradan bir tane çekiyorum. Tek atıyor mesela. Onları hiç para kaptırmayacağım. Arkadaşlar. Yoksa bizi zorlayacaklar. Ben hemen kendim bitirmek istiyorum. Evet. Onları hemen kendim bitirmek istiyorum. Bunu da aldım. Bunu da biraz yukarı kaldı. İki kırk beş. Bize daha var. O öldü. Oraya geçmişim. Bana para yok. Geliyor. Yay. Yine geliriz. Bu para olduğu için. Bunu tutmam lazım. Para biriktiriyorlar önce ya. Hadi. Saldıralım.
Hop. Ve bitirdim. Yuppi. Bu bilgi yaşlılar o coş-, coşkulu ordunuzun karşısına çıkamazdı. Şimdi devam etmeli ve düşmanlar yeniden topraklanmadan hepsini yok etmeliyiz. Devam edelim. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Herhangi bir video daha istiyorsanız aşağıdan abone olmaya, abone olabilirsiniz. Ne kadar abone o kadar video. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler.